Şu şekilde hani e, bunun olması bence çok normal. E, şu anda şehrimiz normalin çok çok üstünde yağış almaya başladı. Hani e, bu yağmurun, karın vesairenin hep faydasını görecek değiliz. Bu tip zararlar vesaire de olabilir yani. E, yetkililerin çalıştığını duydum, çalışmaya başlamışlar. iki bin yirmi üç olimpiyatlarına da yetişeceğini düşünüyorum zaten. E, herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Ya bu şekilde.